Merhaba arkadaşlar, Koçak Vize'den Mehmet Koçak. Bugün sizlere Dubai vizesi hakkında bilgi vermek istiyorum. İlk başta şunu söylemek isterim ki biz Birleşik Arap Emirlikleri'nin Dışişleri Bakanlığı yetkilendirilmiş bir acantayız. Aynı zamanda da TÜRSAB üyesi bir acantayız. Belge numaramız 14176. Dubai vizesi 1 aylık ya da 2 aylık olarak alınmaktadır. 3 aylık, 6 aylık, 1 yıllık gibi Dubai vizesi bulunmamaktadır. Dubai vizesi 1 aylık, 2 aylık turist olarak alınmaktadır. Dubai çalışma vizesi tamamen farklıdır. O ayrı bir şekilde değerlendirilmektedir. Dubai vizesinin 1 aylık ücreti 130 dolar, 2 aylık Dubai vizesinin ücreti de 200 dolardır. Bize bulunduğunuz ortamdan sadece WhatsApp'la ya da e-mail yoluyla pasaportunuzun görüntüsünü, bir adet de vesikalık fotoğrafınız görüntüsünü yollamanız yeterli olacaktır. Bize bu fotoğrafınızı ya da vesikalık görüntünüzü yolladığınız anda biz başvuru işlemlerinizi gerçekleştiriyoruz. 24 saat içerisinde vizenizi onaylatıp geri sizlere yine e-mail ile ya da WhatsApp yoluyla iletiyoruz. Dubai vizesi almak bu kadar kolay. Dubai vizesi herhangi bir elçiliğe gidip alınmıyor. Birleşik Arap Emirlikleri'nin yetkilendirilmiş olduğu ajantalar üzerinden alınmaktadır. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Herkese iyi günler dilerim. İyi seyahatler.